Merhaba sevgili akrepler. Bugün hak ederek kazandığınız maddi değerlerle ilgili olumlu etkiler alabilirsiniz. Emeğinizin karşılığını sonuna kadar isteyebilirsiniz. Zam, hizmet bedeli veya harçlık gibi konulardaki taleplerinizi dile getirmekten çekinmeyin. Bugün on dokuz Eylül iki bin on beş Cumartesi, Satürn günündeyiz. Güne boşlukta başlayan Ay altı otuz ikide Yay burcuna geçecek. Bugün daha cesur ve iyimser enerjiler altında olabiliriz. Olaylara büyük pencereden bakmak, uzak ufuklara yönelmek, yaşamın küçük detaylarından bizi uzaklaştırabilir. Sabah saatlerinde geleceğimizle ilgili konulara odaklanmamız mümkün. Bunun için bilgi toplayabilir, önemli kişilerle irtibata geçebiliriz. Öğleden sonraki saatlerde açık havada zaman geçirmek, gezmek, eğlenmek, ruhsal ve bedensel olarak bizi dinlendirebilir. Akşam saatlerinde Ay, Neptün ve Jüpiter'le kare açı yapacak. Büyük vizyonlar ve hayaller için uygun enerjinin altında olacağız. Ancak bunu yaparken gerçeklerden de fazla uzaklaşmamalıyız.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz